Anladım ya, giriş işte. Bomboş bir giriş. Ee, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Hemen göstereyim size ne yapacaktık lan biz. Ne yapacaktık lan biz? İşte bir şey yapacağız. Öyle diyeyim size. Ee, biraz sesi kısık. <laughs> Arkadaşlar burada bir şey fark ettiniz mi? Bakın otuz bir. otuz bir. Nerede? Ha bak. otuz bir. otuz bir. Ya işte öyle öyle böyle böyle. Saate bakak on dokuz yirmi iki. Neyse işte bugün göre böyle bir şey yapacağız işte. Anladın sen. Çok gerek yok uzatmaya. Biraz sesi kıs. Sesim bok gibi geliyor. Ee, yani ben belki yani size soracağım tabii bu videoları hiç kimse izlemiyor çünkü ben izlemiyorum. Oğlum bari izleyin lan. Neden izlemiyorsun lan? Ha? Bir gün. Neyse işte iki tane atlıyorum. iki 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 desek. iki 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 iki. Buraya geleceğim. Sonra beş ya bunu yapsam. iki atlasam. Yine iki atlasam. iki iki yapsam. beş yine bunu yapsam. Yani büyük ihtimal şu yetmişe kadar falan gelebilirim. yetmişe gelmezsem altmış sekize kesin geleceğim diye biliyorum. İşte öyle öyle böyle böyle şöyle şöyle. Yani neyse şimdi ee, böyle oyun oynayalım işte böyle şöyle şöyle böyle. İnternet çok kötü, şöyle şöyle böyle böyle. Şöyle şöyle böyle böyle. Hadi internet şöyle şöyle böyle böyle. İyi işte öyle böyle böyle şöyle böyle şöyle böyle. Neyse e, şimdi işte burada Bibi var. Dört tane şey var. Bibi hayvan ya. Bir seni sevmiyorum. Seni öldürmek istiyorum. Görüşürüz. Eyvallah bu arada kardeşim. Kankişkom. Bu arada o Bibi'yi ben asla öldüremezdim. Bu kadar söyleyeyim size, asla öldüremezdim. Öldürdüm. Yani orada öldüremezdim ben. Açık açık söyleyeyim. Şimdi şu ultimin biraz daha yüksel yani. Şu ultimin dolmasını bekleyeceğim. Kaçma lan bir yere. Ulti dolduracağız benim sürekli. Ay adam adam. Adam adam geldi yine adam. Oh! Ya atamadım ya. Pislik. Oha çok vurdu. Oha çok vurdu. Çok vurdum. Çok gereksiz vurdum. Çok gereksiz vurdum. Çok gereksiz vurdum dostum. Oğlum gelemezsin ki çünkü. Çünkü ne olsun sen nasılsın? Bak hala vuruyor, sinirleneceğim ya. Ya baz gelme. Baz git baz. Geleceğim mi? Bu beni nane yedirtir işte, anladın sen. Biraz şöyle ulti kasak. Hop, şöyle de biraz. Ha böyle hop şöyle. Oğlum ya bir git.
Gıcık mısın oğlum, gitsene. Hadi at. Aa, altmış. Neyse işte öyle böyle şöyle şöyle. Seni git git git. Ah git git. Aa, şimdi vurursun. İşte öyle böyle böyle şöyle. Baksana şimdiden altmış dört olduk yani. İşte böyle şöyle böyle. Şimdi yüz kırk iki olduk zaten, burada da bir tane görev var. E, belki yarın gelir o görev, onu da bitireceğim. Yarın yani şuraya kesin geliriz yani, bir bir farklı şey oluyor. Eee şöyle böyle. Bitti. Sonra da o e, taş alacağım ya, onunla şey yaparız işte belki. O kanka öldün sen. Niye saldın oğlum? Salak. Belki alabilir yani. Ama yani alması biraz mümkün gibi değil. Bu arada Roblox falan da çekeceğim de sıkılıyorum ya Roblox çekmeye. Sıkılıyorum Roblox'ta. Bir ara hatırladınız mı? Roblox Park diye bir tane serimiz vardı. Aga be. Aga be. Bak sen de bu, bu arada bu seni beni alır. Evet, ben de seni var çünkü önemli değil. Sen çok kötü ya. Aa, güzel bak. Sen güzel ama bu çok kötü. Dur biraz parlaklığı arttırayım be. Ben arttırdım. Böyle daha güzel değil mi? Gözümüz açılsın. Biraz da kısın. Gözümüz açılmasın. İşte bu iyi ya. Heh tamam. Gözümüz açıldı. Aha varmış. Hop sen nane yedin bu arada. Hop öldün. Öldün çık dostum. Ben burada duracağım ya. Hayır hayır hayır. Sen niye atmak istiyorum ama atmak da istemiyorum. Ben şöyle boşa kullanacağım biraz. Adamın nerede olduğunu görebilirim çünkü. Ya Pemcik bir gitme gitme Pemcik gitme. Pemcik gitme Pemcik Pemcik. İşte ulti de yok. Net öldüm. Zaten bu da şey ya. Bak. Bak bak bak. Beleşçi beleşçi beleşçi. Bu da zaten aa bak yine otuz altı aldık. Yani böyle böyle iyi olacak. Şaka yaptım. Bak şimdi. Ee, yani şöyle diyeyim. Şimdi bu önce iki yüz oluruz. Sonra bu olacak. dört yüz olacak. Sonra elli daha. yüz elli de şuradan falan kaparız. Sonra yarın olduğunda bir şey olduğunda işte. Sonra şuraya açacağım. Sonra buradan elli, altmış beşe. Bu arada e, konuşamadım. Burada baz var da bende baz var. Çıkarmıştım. Bugün çıkardım bak bunu da. Nereden çıkardım bir bakayım. Şuradan çıkardım. Bak şu mega kutu var ya bak bunun altındaki mega kutu işte. Ya bu işte ya altmışıncı mega kutu. Ee, anladın sen işte ondan çıkardım.
Bugün iki yüz olurum yani kesin bugün, yani kesin bence yetmişe kadar giderim. yetmişe gidemezsem altmış sekize net giderim.
Certified lifesaver.
Yani, yani o kadar uzun zamandır oynamadım. Oynadım. Ha.
Don't mess with the whistle.
Tamam. Bu arada ez aldık. Atıyor mu? Atmayacak. Bu kadar yani arkadaşlar. Bibi.
Another day, another life saved.
Ember alırsın, Ember alırsın net aynen. Hadi görüşürüz. Ananı. Oo, oo, uy, uy. Hop, çat şöyle. Şöyle yap. Hop şöyle alamıyoruz, alamıyoruz, alamıyoruz. Hop şöyle al. Ver bana, ver bana. Gel, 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 gel. Koş, koş, koş.
I'm gonna have to write you up.
Lan vuruyor, bana da vuruyor. Çünkü o bir şey anladı sen onu. Söylemeyeyim şimdi. Söylemeyeyim şimdi. Söylemeyeyim şimdi. Ha tamam.
You can't save everyone.
Lan dur alırım. E.
Flash
Ah tamam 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 tamam.
Stupid phone player.
Ah! Ah! Osurmadım, elim geldi.
I die, people stay alive.
At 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 at. Ya gerizekalı, hadi görüşürüz anne.
Don't mess with the whistle.
Bibi. Vur abi, ona vur, ona. Sonra duvarı kır, duvarı, duvarı kır. Duvarı kır, duvarı kır. Duvarı kırman lazım. Kır duvarı. At bana, at bana. At bana, at bana, at bana. Adam. Hop. Eee, sü. Şimdi yine atacak ve... Aa yapmadı.
No one drowns when I'm around.
Adam olmadan dostum. Adam mısın lan sen? Adam mısın lan sen? Sen ver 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 ver. Söyle lan bana, adam mısın lan sen? Değil. Oynasak ben istemiyorum. Neyse işte öyle böyle. Dün dün dün. Hmm. Ya bugün işte böyle bir şeyler atacağız. Roblox videosu gelmez neden?
Calm down, everyone.
Çünkü ben biliyorum. Kurt Adam Leon, ben çok seviyorum adamı. Ama hiçbir zaman Leon'a sahip olamayacağım. <gasps> Aga be.
Nap time.
Aa, aldım lan o aga be. Aga be. Aga be. Aga be. Bu arada ben bu rafı yani yakından gelirse gelsin yine alırım. Gel Raf. Adam mısın lan sen? Adam mısın lan sen? Ha bak bunun da çok şöyle bir yolu var işte.
Don't mess with the whistle.
Mol.
Relax.
Nap time.
Niye vurmadın oğlum? <laughs> Burada hop yok.
Did I do something?
Almayacağım almayacağım seni almayacağım. Almayacağım almayacağım. Seni alacağım. Çünkü senin sevgin de var.
Time.
Sevgi, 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 sevgi. Sevgi. Sen bana attın mı lan? Sen bana ateş mi ettin ha?
Relax.
Seni gibi tavşan. Hop, bir de bana sıkıyor. Gel gel. Orada duracağım ki. Tamam duracağım. Gaz gelecek sana. Dur dur sıkmayayım sıkmayayım sıkmayayım. Tamam gaz verildi ki gerizekalı.
Tired of
Öldü. Bak. Sus. Aa, aa gel gel gel. Lütfen bir tane git. Hop şöyle ince ince. Bu bana sıkar. Neyse ya. Bir şey olmaz. Canım bittiğinde direkt şuna basacağım.
So tired of playing.
Böyle bir bok olacağını biliyordum. Çünkü bir de şöyle gerizekalı attım.
Yay!
Orayı duymayın artık. Çok sinirlendim. Bakın ben aslında yirmi üç bindim işte ama buraya kadar ileride bir şey işte. Bu çocuğu hiç sevmiyorum çünkü sevgin devam. Sonra ben bu kulübe katılacağım ama katılamıyorum çünkü daha önce katıldım. Çünkü bunlar aptal. Aptalsınız oğlum siz, aptal aptal. Baksana abi ben, beni almıyorlar. Bak benden daha kişiler alıyorlar. Oğlum siz aptal mısınız lan? Gerizekalılar. Sinirlendim. Bugün işte iki bin yirmi olacağız. on dört beni bekliyor. on dört on dördü bekliyorum. Çünkü sevgin de var. Çok iyi yapıyorum ya. Sıkıldım.
Calm down, everyone.
Ama bizden bir biz nasıl olmuş? Eee. Sen bana geleceksin çünkü senin sevgin yok. Çünkü sen aptalsın. Aptal aptal aptal. Küçücük bir aptalsın sen.
Nap time.
Bak şurada. Ya şurada işte bir tane pipi var ya bak şu. He, bu pipi nasıl olmuş bakın bakayım.
Did I do something?
Uhu, güzel. Evet. Dur sen sen şöyle olsa olur mu? Böyle olacağım lan sen de. İyi oluyor.
Whoa, chill.
Hiç görmüyorum. Oha çok kötü.
Neyse ya, böyle bir şey olmaz. Ha neden böyle? He tamam çek.
Uh, amazing.
Bu arada ben bunu alırım.
Open for business.
Şuraya da bakacağım. Yok. Hayır kankama bana nasıl vurursun lan? Hiç köpek. Sen köpeksin, sen köpeksin, sen köpeksin. Kaç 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 kaç. Kaçtım ki, ne yapayım? Vur. Sen benim arkadaşıma nasıl vuruyorsun? Gel gel. Neredesin sen? Gel gel. Öldün ki. Öldün çık. Ya ben de ölürsen ölürsün kanka. Mal mısın? Ben senden daha zekiyim. Mal. Çık bana ha. Bak ben aldım ki seni kanka. Rahat rahat aldım bu arada. İşte on dört olabilir. Dur dur kaçma kaçma. E gel e, şey gelecek sonra öldün ki. Neyse ben de kaçırayım. Ne gel bana. Salak mısın oğlum? Oradan da öldü.
Whatever.
Salak. Bak dediğim gibi yani kanka öldün kesin öldün. Bak yine yirmi verdi.
Uh, just have to do stuff.
Hayır. İkiyle nasıl kaçırdım? Hayır. Neyse ben bunu iki yüz elli işte yaparım. Baksana yirmi iki bin dokuz yüz işte sekiz tane daha aldıktan sonra. Ben bunu ikiye yaparım. Nasıl yaparım? Kaç saat? Bir saat sonra ya da şu o etkinlikler gidiyor o zaman ikiye. Bence çok iyi. on beş saat. İşte bunlardan bir tanesi gidecek. Dur dur ah be bir şey satacaktım. Neyse. Şimdi yirmi iki bin beş yüz olmamız lazım. yirmi iki bin beş yüz. Ondan sonra hop olacağız. Kanka ben seni al alırım ama ama lakin sen bana uçarsın. Evet, uçar mısın? Uçarsın. Ondan dolayı gitmeni tavsiye. Hatta öldüm. Evet öldüm.
Nap time.
Çünkü senin sen neyse bunu sonra alırım. İlk şunları alayım. Burada zaten kimse yok. Şu alttakine gitmek gideyim aynen. Böyle şey yapayım. Kafa. Bir kafalar hastasın. beş yüklüyüm ya iyi. Tamam orta benimdir.
Lan oğlum sen nasıl ortaya kapayabiliyorsun ya? Ya ben senden daha güçlüyüm. Sen nasıl? Oo. Amber. Sen beni rahat bırakmazsın. Ondan dolayı seni direkt öldürmek istiyorum.
Relax.
Direkt öldüreceğim seni. Öldün, çık. Şu anda beni orada buluyor ama bak. Ve bu arada be, bana tutarsan öldün.
Don't mess with the whistle.
İkinci yıldız şeyi geçirse öldüremez zaten. Ezdi.
Did I do something?
Ya abi ya dur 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 dur. Bak bir de gülüyor. Senin gibi şey Allah'ını sen. Neyse artık sekiz yirmi yaptık ve iki, yirmi iki bin elli olduk. beş yüz olduk pardon. Bir şey yapmamız lazım. iki yüz yirmi. Hmm. Az yüz altmış sekizde. dört yüz elli üç. İkinci olsak bile iyi oluyor. Hmm. Knockout alırız. Yok yok. İnşallah Piper olur. Biraz daha knockout oynayak sonra bitirek. Üf. Piper yok ya, dur. Şuradan takım. Takımın şeyine bakmak için şuradan bakın. İkinci dur. Bir saniye onu değiştirmem lazım. Buradan işte. Şöyle kimin öldüklerine bakın böyle. Ben de bakıyorum on sekiz dakika olmuş ya. Uf, bunu şey... Ah! Ya vallahi ya yeter ya. Bıktım abi sizden ya. Ya bu nasıl bir oyun ya? Mol. Lan burada takılık. Lan sıkma işte, sıkma. Öldürdüm. Geldim geldim. Niye? Oh. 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 Tamam tamam tamam. Oh. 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 Aldım. Aldım aldım. Ah tamam. Tamam. İyi ki aldık. Bak bunu almamız lazım. Zaten karakterleri biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ya Rico, Colt, ee, Crow.
Tamam, hayır. Ya lütfen, tamam tamam aldım. En sonunda aldım. O bir aha bana atladı. Bu arada öldün. Öldün, çık. Ya, vur vur vur. Tamam öldürdüm. Öldü. Yes be. Tamam bitti. Yani bu kadar. Bakın yirmi yirmi yaptım bak. Düşük, düşük rütbelilermiş yani. iki yüz on sekiz olduk işte böyle böyle şöyle böyle şöyle böyle şöyle böyle. Hmm, efsane bir savaş oranına. Bakalım. sıfır sıfır yüz elli dört yıldız gücü bir yedi yüz yirmi sekiz. O yıldız gücü hangisi söyleyeyim mi? İnanamazsınız. Bu işte bu bak. Şunu çok istiyorum bak, şu yıldız gücünü. Ve bunun ikinci aksesuarı bu var yani. Artistik ama. Bunu yedinci seviye yapacağım. Bakın burada neden altıncı seviye? Çünkü şu aksesuarları olmasın diye işte. Bundan dolayı burada altıncı seviye bak bunların hepsi. Son sekizinci seviye yaptım bunları, bazı kişileri. İşte böyle. De. Kullan, genelde kullanmadıklarım bunlar. Görevler için yani. Şu sayılmıyor, bas sayılmıyor. Bunları yirmi yapacağım işte. Bak söyleyeyim mi? Bu e, dört yüz altmış beş şu e, yüz desek yani şey iki yüz falan desek işte. Bir saniye arkadaşlar dur. Tam hesapladım. Şu iki yüz desek. Şu e, kaç desek? E, zaten burada otuz beş. iki yüz otuz beş. E, bu kaç? dört yüz altmış. E, şöyle diyeyim. E, boş ver. E, iki yüz otuz beş işte. Sonra bunu da desek. E, bu da öyle bir şey. Hatta bu direkt iki yüz. Aynen bu direkt iki yüz. Öyle yani kesin ben yirmi yirmi iki yirmi üç yüz mü? Yo hayır. yirmi bin üç bin. Hayır. yirmi üç bin he. Hele şükür. yirmi üç bin olacağım. Hatta yirmi dört bin bile olabilirim. Belki belki. Ben bir de şey yapmak istiyorum. Ee, bir de size bir tane bak göstereyim mi? Diğer videoda zaten baktı. Bakın şuraya bastığınızda hop Lola geliyor. Gördünüz mü? Ama bunu dene diyemiyorsunuz. Çünkü bu karakter yok. Bakın şimdi. Bak şurada şu benim şu işte şunun üstüne bakın. O, o bak. Şu anda burada basıyor değil mi? Bunu geri çekin. Lola geliyor.
Bak sonra şöyle bak. Nereden geliyor derseniz bakın. Şuradan geliyor bakın. Şuradan geliyor. Oraya iyi dikkat edin. Dur. Nerede lan onu? Ha tamam. Ama çıkmamız lazım. Dur şunu şöyle kapatalım. Bak şimdi hop geldi. Gördün mü? Bak şimdi size göstereyim. Şöyle. Şöyle ayna var. Buradan böyle şu tilkinin işte gözlerinden atıyor. Ee, arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İşte öyle öyle böyle böyle nasıl son olur öyle işte. Bu videonun da sonuna geldik. Diğerki videomda belki e, şey yaparım. Ne yaparım, ne yaparım, ne yaparım. Diğerki videomda belki altmış ikiden yetmişe kadar biriktirdiğim zaman sizlerle birlikte açarız. Ya da bak diğer iki bölüm bence yirmi üç bin, yani yirmi üç bine yakın şey yap çekmek istiyorum. yirmi üç bin oluyorum falan diyeyim işte. Ee, sonraki bölümde şu yetmişe kadar gelir tabii bir bok çıkmayacak. Ya da ben kendim giderim ya da öyle bir video gelmez. Ama size şunu söyleyeceğim. Böyle sezonlar var ya, Brawl Pass işte. Ben şey yapmak istiyorum. Lola'nın sezonunu hiç elmas harcamayacağım. Ee, böyle bir taktik buldum. <laughs> Siz de yapın. İşte Lola'nın sezonunu hiç şey harcamayacağım. Tamam mı? Sonra bak iki sezon Brawl Pass'te iki sezon, bir Lola'nın sezonu bir de e, onuncu sezonda. Hiç ama hiç e, kutu açmayacağım. Hep sizlerle birlikte biriktireceğim ve hepimiz açacağız. Kutu açılımı gibi bir şey olacak yani. Hadi ya da bir, bir sezon yaparım. Daha doğrusu bir sezon yaparım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum işte. Öyle öyle kapanış. Hadi görüşürüz. Bay bay.